Merhaba, evde kolay ve pratik sağlık testi. Bunun için istediğiniz zaman bir çay bardağı koruk suyu içiniz. Takribi olarak bir dakika sonra, yani koruk suyu mideye indikten sonra eğer ağzınızın suyu çoğalıyorsa büyük ihtimaliyle kan şekerinizin yüksek olduğunun belirtisidir. Eğer ağzınızın suyu kuruyorsa büyük ihtimaliyle karaciğerinizin düzensiz olmasının belirtisidir. Eğer ağzınızın suyu yapışkan veya köpüklü oluyorsa büyük ihtimaliyle kandaki yağ oranınızın yüksek olduğunun belirtisidir. Eğer baş ağrısı olursa bu da büyük ihtimaliyle tansiyon sorunu yaşadığınızın belirtisidir. Bilmeyen arkadaşlar için koruk üzümün olgunlaşmamış ve yeşil halidir. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.